Ne olmuş? Hay hocam. Di Natale Show'a hoş geldiniz. Merhabalar, hoş geldiniz. Yepyeni bir fut Champions haftasıyla tekrardan karşınızdayım. FUT Champions'a başlıyoruz ve yeni transferlerimiz var tabii ki. Aslında en büyük transferimiz Dembele oldu. dört milyonluk bir fiyatı var Dembele'nin. Dembele'yi satın aldım. Forvet'te kullanacağım. Ve yanına da Di Natale'yi aldım. Daha öncesinde Di Natale denemiştim ama çok kısa sürmüştü. Çok az oynamıştım onunla. Şimdi bir hafta boyunca oynamak istiyorum ve orta sahada Thierry Henry deniyorum arkadaşlar. dört bir iki bir ikinin sağ içinde Thierry Henry'i deneyeceğim. Orada ben daha çok böyle ofansif oyuncuları oynatmayı seviyorum. Sağ iç, sol iç iki tarafta da oynattım. Sizler de performansını göreceksiniz zaten. Ve bir sonraki bölümde Fernando Torres takıma katılacak. Şimdi sizlere bu bölüm için iyi seyirler diyorum. İyi eğlenceler. Formayı değiştireceğim. Formayı değiştireceğim. Oo, ilk maç sert. Sıkıldım artık sürekli aynı forma. otuz beş haftadır aynı formayla oynuyorum. Adama fazla saygı duyuyorum galiba ya. Çıkacak mı? Kuyut attı direkt. İkinci maç. Niye bu kadar zayıf bir takım? Korkutucu. Oo. Yani düz yavaş. Thierry Henry. Bir C M'den bekleyeceğinizin çok daha üzerinde ve quit attık. Bak yine çok hızlı quit atmaya başladılar. Ferenc Puşkaş, Di Natale ortaklığında. Abi çıkmayayım da bir maç yapalım. Geçen sene göre daha kötü bence ama Cantona. Thierry Henry bu arada. Henry iyi ya. Değil değil. Sakacım. Teşekkür ederim Sakacım. Bu golde Saka'ya gelsin. Çok merak ediyorum Dembele'nin zor maçlardaki performansını. Ah. F C Tacos. Çıktı bu da. O ne ya? O ne? Moments Ronaldo, Moments Cruyff var karşıda. Oğlum nasıl ayak koyuyorsun ona Cancelo? Aa, hata yaptım, hata yaptım. Varan gel oğlum. O ne ya?
Çok iyi be Dembele. Yapamadın hareketi ama yapamamam bize avantaj sağladı. Bende kaldı. Di Natale süper. Bak bunu Dembele atamayabilirdi bu arada. Shoot power'dan kastım o. Aynen C M S'yi çalmayın bile. Ağır çünkü. Offside atmamam lazım. Değil mi lan? Andre offside sandım ben. Bayağı bir önde gibiydi ya. Attı mı pası? Uf. Ne diyorsun ya Di Natale? Çok iyi çalındı bu arada. Penaltı. Adettendir. Bunu, bunu yapmam lazım. Adettendir. Teşekkürler. Böyle olması lazım. Bak şimdi bak pasa bak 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 bak. Tık. <laughs> Niye böyle güldüm ya? Ama çok güzel goldü. Oo, Silver Stars. Kaybettik. Kendi kalesine atıyor mu? Atıyor, adamsın reis. <laughs> Ne geldi? Aa, kadroyu görmedim ya. Hayır. Formanın güzelliğiyle beraber hemen ilk golümüzü çok paslı bir organizasyonla attık. Oo, güzel gol attı. Kolay değil ya onların da bırakması. Drop mu? Yok, küçük bir otuz, otuz kare kaybetmişiz, o kadarcık olur. Di Natale, Antonio Di Natale takımı şu an taşıyor. dört milyon Dembele hayalet Casper gibi geziyor. Şaka şaka, o da iyi ama Dembele şey daha iyi. Ne yaptı adam bana? Tekme attı. Topa... <laughs> Gole bak. Bu neydi şimdi?
Puşkaş, Niakate. Di Natale fena frikik vuruyordu, vuracağım şimdi. Ne olmuş? Hay hocam. Di Natale şova hoş geldiniz ya. Bütün S P C'leri yapmış. S P C adam. Hepsini yapmış. Hepsini. Aç oyunu. Aç aç aç. Geniş futbol. dört bir iki bir oynamamıza bakmayın. Geniş oynamaya çalışıyoruz. Di Natale. Antonio Di Natale. Şov yapıyor bugün. Quit mi atacaksın sen de? Maç yapamayacak mısınız çocuklar biz sizle? Oralet Spor mu? Eyvah. Eyvah eyvah hocam. Ben kuşburnu'nu daha çok severdim. Var mı Nazo gibisi peki? Tank, Tank Lux da ama o zaman çok şey değildi yani. Nazo free olan Tank işte şey. Bu neydi şimdi ya? Ne yapıyorsun Loris? Uzman Dembele diyorum size ya. Orada güzel bir hareketim var, yok değil tabi. Ay çok güzel çalım yedim ya. Ben üstüne koşacağımı düşündüm adamın. Uzman Dembele, oh be. kırk beşi kullanmak lazım işte. Hayır ya, Maldini'den iyi stoper çok az gelir. Abi rezalet savunma yaptım ya. Of. Olmadı. Pepe Jalo savunma attı. Allah Di Natale. Uf. Uzaktan şut atmam normaldi. Vuracağım tuttu.
Çek kaleci çek çek. Çek bakalım kurtarabilecek mi seni? Ferenc Puşkaş. Uf. İki tane uzaktan gol. Nereye vurdun reis öyle? Eee Dembele. <laughs> Hoş geldiniz. Henry çöp değil ya. Çöp ne demek ayrıca Henry'e? Koskoca Henry. Thierry Henry. Dembele. İşte ben bir oyuncuyu sevemedim mi? Kolay kolay sevemiyorum daha sonrasında. Kaç para Torres? Bakalım bir. Kesin yok değil mi fiyatı? Ha varmış. yedi yüz doksan şu an minimum. Bir dakika. Tamam. Bakayım orada. Salyan, Henry şey satılamaz. Henry bence kötü değil ya. yedi yüz doksan bit görmedim. Bir daha bakıyorum. Harbiden evet. Fernando Torres. Fernando Torres. Ve bu videonun sonuna geldik. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde Fernando Torres takıma katılacak arkadaşlar. Çok fizikli bence. Gereksiz fazla fizikli ama deneyelim görelim istiyorum. Şimdi sizlere çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.